Herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir hikaye moduyla karşınızdayım. Bunu her gün atacağım. Batman Arkham City oyunu. Hikaye oyunu oynayacağız.
Hey, Sharp. Love what you've done with the place.
Gördüğünüz gibi başladım bugün.
That's Warden Shop to you.
İnşallah her gün video atmaya
Bowles!
Yo, Frankie, how's the wife and kids?
çalışacağım arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum.
You miss me?
Shut it, clown! A lot of people here really want to talk to you.
Sevdiğim bir oyun bu. Daha önce oynamıştım ama bitirmemiştim. Bu sefer bitirmeyi düşünüyorum.
Really? I don't mind walking.
Ne kadar sürer onu da bilmiyorum.
Not so tight, boys.
Şimdi Joker'i yakalamış burada.
You'll crease the suit.
Get that filthy degenerate out of here!
Bakalım ne olacak.
Warden, something's not right. I'm going with him.
Abi şüphelendi, işler yolunda değil diyor. Bir bakalım neler olacak. Bu tarz hikaye videoları atmaya çalışacağım.
Is Commissioner Gordon here?
Yes, sir. He's waiting for you down at patient handover.
Film tadında oluyor. Ben çok seviyorum.
He got here just...
Şöyle ilerleyelim.
Sharpie loves his camera.
Şöyle zoom yapalım.
Hey, Sharpie, you getting my good side?
Efektler gayet güzel oyun.
Ah, but heck, we're all good, aren't we?
Baya bir eski arkadaşlar. Yaklaşık 2011 yılın yapım bir oyunu.
I want him secured. Another escape and I will lose support for my mayoral campaign.
Güzel bir oyun. Ben beğeniyorum. Tabii bunun başka serileri de var.
Every available guard station.
Onları da çekmeye çalışırız.
Look at all this new security. How's a guy supposed to break out of here?
Bu arada oyun Türkçe yama. Yani yama derken alt yazıları Türkçe.
New patient in the intensive treatment lobby.
Özellikle o şekil kurmaya çalıştım.
All non-essential staff to vacate the area.
Oyun gördüğünüz gibi şu şekil.
Oh, it's always nice to return to my sweet little <laughs> hacienda.
İlerleyelim bakalım ne olacak. Şimdi bunu hücresine götürüyoruz galiba. Büyük ihtimal. Baya bir sıkı tedbir alınmış. Baksanıza. Eli ayağı falan kelepçede. Baya bir sıkıntılı bir arkadaş bu.
You know what? I prefer the good old cavity search.
Şu an tarama yapıyorlar.
Much more personal.
Herhangi bir problem var mı diye. Birden fazla ne diyor? Joker'i tekrar tarayın. Adamı iki defa taradılar.
Ooh, what you sneak in with your bats? Come on, tell me, tell me. Batarangs, bat claws, ooh, bat snacks.
Bana sarıyor baksana. O tipe bak Allah'ım ya. Kapıyı açın ve götürün onu buradan.
I want weapons on him at all times. Do not let him out of your sight.
Baya bir sıkıntılı arkadaş.
There'll be time enough for you later, Cash. Speaking of time, tick tock, tick tock. Is that a crocodile I hear?
What's up, Doc?
Burada bir doktor abla var.
Pencil me in for tomorrow at 4.
Bayağı bir sıkı güvenlik tedbiri var. Bunun buradan kaçacağını sanmıyorum ama herhalde kaçacak gibi.
We've got a lot of catching up to do.
Hello, new patient.
Nasıl başaracaksa bilmiyorum.
This is Quincy Sharp,
Her yer kamera, güvenlik, polis.
Ooh, it's my favorite show. I'm Warden Idiot. You'll never escape.
Bayağı bir sıkı bir hapishaneye benziyor.
Premier Psychiatric Evaluation and Rehabilitation Center.
İlerleyelim bakalım, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz onu da bilmiyorum.
Hear about Black Gate, boss?
Burada da suçlular var. Yakalanmış gidiyorlar. Bunlar Joker'in adamları büyük ihtimal.
Firing in these kind of facilities is, well, it's shocking.
Onlara sesleniyor.
My boys over there could have been hurt in that unfortunate fire.
Bizi kurtaracağım falan diyor herhalde. Bir doktor var.
Just gotta check your prisoner, Officer Bowles.
Whatever, just be quick.
Only following procedure.
Doktor bayağı bir tedirgin yaklaşıyor.
Patient seems to be in satisfactory condition. Looks like he suffered minor lacerations, probably in the last 2 hours. There seems to be...
Well, need to take my temperature?
Doktoru korkuttu.
I'd be happy to drop my pants.
He's all yours. Get him out of here.
He's good. Get the door open.
Bir kapıdan daha geçeceğiz.
Alert in intensive treatment.
Adamı nereye götürüyorlarsa artık.
Category 9 patient in transit. Pacification system active.
Ya bu arada oyun direkt böyle başladı.
Shoot to kill permissions granted.
Hani Joker yakalanmış bir şekilde.
You heard the lady. We got another psycho on the way.
Bilginiz olsun.
Can you smell the excitement in the air?
Bu arada arkadaşlar kanalı yeni açtım.
No? Must have been one of the guards then.
Hani şu an küçük bir kanal. Umarım sizin desteğinizle büyüyecek.
Croc, old boy! Is that you?
İyi yerlere geliriz inşallah. Kanala abone olup videolarımı da beğenirseniz çok mutlu olurum.
Get ready.
Yani şimdiden küçük büyük herkese teşekkür ederim.
Keep your weapons trained on it at all times.
Bir de bir yola girdik, bakalım inşallah olur.
Looks angry.
Aha. Canavar geldi buraya. Bayağı bir sıkıntılı bir arkadaş bu.
What's it doing?
Timsah mı bu? Bildiğin timsah.
I've got your scent, Batman.
Kokunu aldım Batman, seni avlayacağım diyor.
Get that animal under control!
Boynunda elektrik var arkadaşlar. Elektrik verdiği zaman acı çekiyor.
A toy collar won't stop me from killing you.
Oyuncak bir tasma seni öldürmemi durduramaz Batman. Seni parçalayıp kemiklerini yiyeceğim diyor. Götürdüler onu. Nereye götürdüler onu?
That reminds
Onu da ayrı bir hücreye götürdüler.
Okay, move up.
Bölüm 1'de bile enteresan şeyler oluyor.
Asansöre bindik.
How come they let Batman pass security?
Whee! Great night for a party!
Parti için iyi bir gece.
<laughs> The night is young, I still have a trick or two up my sleeve.
Gece daha yeni başladı yarasa diyor. Aklımda 2 numara olabilir.
I mean, don't you think it's a little bit funny how a fire at Blackgate caused hundreds of my crew to be moved here?
Bu kaçacak arkadaşlar. Büyük ihtimal kaçacak. Plan yapmış zaten, bizim Batman de bayağı bir şüphelendi.
I thought I told you to stay quiet.
Oh, Frankie, you really should learn to keep that fat mouth of yours shut.
Bakalım. Sıkıntı büyük.
It'll get you into trouble.
Tell me something. You've never let me catch you this easily.
Bana şunu söyle, seni böyle kolay yakalamama hiç izin
What are you really after?
Oh, nothing much.
vermezdim. Bunu kolay yakalamış. Bu bilerek yakalanmış.
Hundreds dying in pain and fear.
Büyük ihtimal bu hapishaneyi ele geçirecek bu.
All their meaningless lives brought to a horrifying conclusion.
Yani bu bir planın parçası.
All thanks to you and a book of matches. Was that the answer you wanted?
Amma çok konuştum be.
All patients should avoid contact with prisoners from Blackgate Prison Facility. Their presence
Böyle kaçacak mı, ne yapacak bu?
What's he doing? Stay where you are.
Işıklar kapandı.
Get a flashlight. Get a light on him!
Oo. Batman işi sağlama aldı.
is temporary.
Boynundan yakaladı adamı.
I emphasize, all Blackgate
What? Don't you trust me?
Bana güvenmiyor musun? Sana kim güvenir?
must not be approached.
Our guest has arrived.
Arkadaşlar bayağı bir yer altına indik yani.
Lower floors are now at level red alpha.
So, you're back. You killed three of my... You busted out of here.
Daha önce de buradan kaçmış. 3 adam ölmüş bu kaçtığı zaman.
Only three? I'll be sure to try harder next time.
100 adam olmasına ne dersin diyor.
What say we aim for 100?
Bu sefer bayağı bir kararlı. Ara sahnemiz var burada. İzleyelim bakalım, konuyu anlayalım.
Long night, Jim.
<laughs> Joker invades City Hall and holds the mayor hostage, leaving it to me to juggle SWAT teams, the media, and you.
Hapishane müdürü bu arada.
Yeah, it's been a hell of a night.
Hopefully the last one we'll ever have with him.
Bak gördün mü? Adamı içeride, adamı.
Hold it there.
Kötü kadını.
Sorry, Batman. Arkham staff only.
I assure you, if anyone's qualified, it's...
Listen, I appreciate the assistance, but he'll unsettle the more violent inmates.
I think he's talking about you, Bats. Don't be a stranger. You're always welcome here. Gotta say, it's good to be back.
You okay?
He surrendered almost without a fight.
Karşı koymadan teslim oldu.
I don't like it.
Bu hiç hoşuma gitmedi diyor.
At least he's back where he belongs.
Burada bir şey olacak.
Oh!
Get up! Now!
Al işte, ben demedim mi?
Joker's loose. Alert the warden.
Hurry, we're losing him back!
The joke's on you. <laughs> Ta-da! Honey, I'm home.
Come on in.
Hapishane ele geçirdi arkadaşlar.
Welcome to the madhouse, Batman!
Bu bir tuzaktı.
I set a trap and you sprang it gloriously. Now let's get this party started.
Evet, oyun başladı. Kavgayla başladı büyük ihtimal.
Ladies and maniacs, I apologize for this interruption to your regular entertainment. Up until a few seconds ago, I was going to kill everyone in the room and then watch cartoons. But then, well, you know how I do love a captive audience. You want some of this?
Abi efektler süper.
I'm just warming you up, Bats.
Şu ses ayarlarından efektif ses ayarlarını biraz kısmam lazım. Sesim size tam olarak gelmiyor.
Fresh from Blackgate Correctional
Şuradan da müzik ayarını kısalım. Diyaloğu da birazcık kısalım.
Facility, with a combined
Şurada da o elektrik var, giremiyoruz. Büyük ihtimal açacak kapıyı.
it's round two. Sorry, Bats, gotta run. I got places to go, people to slay.
Şuradan çıkmam lazım.
You're gonna lie bleeding on my...
Daha var mı? Gönder bana.
The system's jammed. We're stuck in here. Joker's in full control of the security gates.
Elinden en iyi gelen şey bu mu?
I'll find a way out. Gordon, try and contact the warden. Let him know what's happened. I'll be back.
Don't make promises you can't keep, Bats. I'm in control of the asylum.
Buralar kapalı.
You're not going anywhere I don't want you to. Understand?
Space diyor. Şuradan açacağız.
If you think I'll let you run.
Blah, blah, blah.
Bu adamda ne güç var ya.
Always warning you.
Şurada bir ödül var, onu aldım ben.
Come find.
Hı, tamam. Kapı açıldı.
You know it's a trap.
Of course it is.
Bu bir tuzaktı diyor yani. Baştan belliydi.
Her yere de diş bırakmış baksana. Şimdi şöyle gidelim bakalım be.
Everywhere that madman goes, death is sure to follow.
Birini öldürmüş. İki.
All patients should take their medication at the prescribed times each and every day.
Warning. Security breach in level B3.
Şöyle bir gidelim.
Warning. Security breach in level B2. Warning. Security breach in level B8. Warning. Security breach in level B1.
Adamların tipe baksana. Canavar gibiler.
Warning. Security breach in level B6.
Hey, Batman! Over here!
Geldim geldim.
Security breach in level B4.
Beni çağırıyor. Buyur birader.
Warning. Security breach in level B.
<sighs> What happened?
Ne oldu diyor.
Joker happened.
Joker kaçtı.
You're lucky to be alive.
Yaşadığın için
Security breach
He must have gone this way.
şanslısın diyor.
in level B2.
Door's jammed. I'll try and get it open.
Warning. Security breach in level
Adamın ne olduğundan haberi yok. Hapishaneyi ele geçirdi.
Can you hear me? I'm with Batman. Hello?
B1.
Where are they?
Back down there. Do you need help?
No. I work better alone.
Franklin, can you hear me? If you can, help's on the way.
Biz nereden gideceğiz birader, bari onu söyleseydin. Kapıyı açacak mı? Kapı kilitli. Biz başka bir yol bulacağız herhalde. Bakalım başka neresi var. Burası da kilitli. Haritadan bakabiliyoruz mu? Haritadan bir çıkış var. Dur lan bir yukarıya bakalım. Yukarılarda bir çıkış falan var mı? Büyük ihtimal bir çıkış mutlaka vardır. Abi kapıyı açacak da biz gideceğiz. Ha buldum. Atamıyoruz mu oraya? Şuraya da atamıyorum ya. Neyse. Geldiğimiz yoldan geri gideceğiz. Büyük ihtimal. Kendimiz bir çıkış bulacağız. Nereden gideceğiz bir bakalım. Şu kapı açık.
Oracle, can you hear me?
Loud and clear. What's up?
Joker's escaped custody. He's running free in Arkham.
Do you need anything?
Commissioner Gordon.
Bir çıkış bulmam lazım.
Arkadaşlar çıkışı bulamadım. Şu an şu kapıdan gitsem kapalı. Şuraya bir daha bakacağım ben ya. Burada da çıkış yok. Büyük ihtimal geride kaldı çıkış. Şöyle bir bakalım. Şuradan bir çıkış bulabilir miyiz? Bura kontrol odası gibi de. Şura yine aynı yere geldik. Bir ihtimal biz buralardan bir çıkış bulmamız lazım. Yine de oradan şüpheleniyorum ben de. Bakalım bir. Şu kapıyı açamıyordu. Şu tarafa gittik mi hiç? Gitmedik. Şurada bir kapı var. Evet, doğru yolu buldum. Evet, hasta kontrol odası. Şurada bir konuşma.
Thank God. It's Zsasz. He's got Mike. He's strapped in the chair. Zsasz has totally lost it.
Wait here.
Zsasz.
You can't. He'll kill Mike if he sees anyone trying to get close.
Bir suçlu daha var Zsasz adına.
He won't see me.
I see anything that looks even a little bit like a bat, and this guy dies.
Bizim adamı elektrikli koltuğa bağlamış.
Do you hear me?
Bunu kurtaracağız. Adam bir de elektriğe vuruyor ya. Arkadaş seni nasıl kurtaracağız bir bakalım. Bir çözümünü bulacağız artık. Nereden bu adamı kurtarabiliriz? Yukarı çıktık. Evet. Gardiyanla konuşacağız.
Zsasz has got my buddy. He's gonna fry him.
Zsasz arkadaşımı yakaladı.
Do something.
Onu kızdıracak bir şeyler yap lütfen demiş.
Keep him occupied.
Onu oyalamaya devam et.
I need to get behind him.
Arkasından dolaşacağım diyor.
I've got to get close enough to Zsasz to strike.
Şurada
He'll see me coming on the ground, so I'll stay up high.
dedektif modu aç diyor bana.
These old gargoyles should be able to support my weight if I grapple up to them.
Evet. Bu adamın üstüne atlayacağız.
I see anyone coming close, and he dies.
Şöyle bir gidelim. Abi süpersin ya.
Zsasz is down, but not for long. Got to get
Zsasz etkisiz hale getirildi.
Someone put this animal back in his cell.
Adam ölmüş mü ya?
Can you hear me? Is this thing on? Oh, hiya, B-Man.
Bu da Joker'in dişi hali.
Here. How do you like my new uniform?
Bu da çok kötü.
Pretty hot,
Aa, sana bir şey göstermek istiyorum demiş. B-Man. Oho, hapishanenin başkanını yakalamış. Sıkıntı büyük.
Old Sharp has never been happier. In case you ain't figured it out, today is the Joker's big homecoming and you're the guest of honor.
You have one chance to surrender, Quinn.
Queen. İsmi Queen'miş.
Now the inmates are running the asylum. Well, technically the Joker's goons shipped in from Blackgate, but you get the idea. Bye-bye for now.
Ya teslim olur mu? Hapishaneyi ele geçirmiş.
Batman, you picking this up?
Oracle, I'm here.
Arkham Asylum just vanished off the network.
He's in control of the security system.
Büyük ihtimal buradan gideceğiz.
How do you know?
I know him.
Şuradan gidebilir miyim acaba ya?
Harley thinks she has me trapped in this chamber. She never was very bright.
Gizli yerlerden bir gidelim.
I'm patching you into the guard radio feed.
Havalandırma hayat kurtarır.
Steve, more Blackgate prisoners. By the boiler.
Who's that behind them? Oh my God, it's Joker.
Şöyle dedektif modunda insanları görebiliyoruz duvarların arasında.
Sorry, feed's down.
Bu da Batman'in özelliği.
Comms are up and down like crazy. It's not good. I'll keep trying.
Ödüller belki işe yarar ya. Abi kapıyı açtı çok şükür. Dişleri de buraya indirmişler.
Warning. Decontamination room.
Way in or out.
Aho, adamlar zehirli gaz.
They're trapped in there.
Warning. Decontamination room. Area sealed.
Kapı kilitli.
What is that stuff?
Joker toxin.
Ölenler var.
Listen, the room is full of poison gas. Anyone caught in there is dead.
Are you gonna get in there and help them, Batman?
Arkadaş biz bu adamları nasıl kurtaracağız ya? Şuraya zıplayabiliyoruz. Tamam. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Boğulacak adamlar, zehirli gaz vermiş. Şöyle bir gidelim.
This isn't a simple escape attempt. Joker's been planning this.
Help me!
Geldim geldim.
Batman's here! Just hold on a little longer, Steve.
I can't! I'm gonna fall!
Şimdi gardiyanla bir konuşalım.
Steve was trying to reach the vent controls and clear the room when the explosion happened.
Şimdi şu adamı bir kurtaralım önce.
I'm going after the animal who did this.
Batman! The
Extraction system!
Can't believe he left me here. That son of a...
Düşman da beni kurtardı. Al sana. Baygın kalman en iyisi. Evet, havalandırmanın vanasını açtık. Kötü gazları çekiyor. Ortam gayet temiz de ölenler var ya.
Attention.
Bakalım. Ölü. Adamlar ölmüş ya.
Attention. Decontamination room access is now permitted.
Şurada da biri var.
Over here! Go Batman! You rock!
You're gonna be fine. Stay here.
Joker doesn't stand a chance.
Başka var mı? Başka yok herhalde. Tamam, bunları kurtardık. Şimdi nereye gideceğiz? Ona bir bakalım. Şurada bir kapı var, oradan bir geçelim. Açık, yeşil yanıyor çünkü.
What are you waiting for? You're so close. You can almost
Ok işaretleri çizmiş bana. Gel diye.
You want some of this?
Ölmedim mi daha ya? Bu bunları öldürüyor mu? Bayıltıyor mu acaba? Bir durumlarına bakalım. Baygın. Ya işte Batman bu ya. Öldürmüyor. Yine düşman da olsa öldürmüyor. Arkadaşlar herhalde burada bir boss var. Büyük bir kafes var.
There's no escape, Joker. I will find you.
Oh, I'm counting on it.
Merakla bekliyorum ama şimdi değil. Aynen boss var burada. Adam evrim geçirmiş. Yarım yamalak. Bir kolu büyük, bir kolu küçük. Bakalım bunu nasıl yeneceğiz. O baya bir sıkıntılı. Of. Abi beni öldürecek. Vallahi öldürecek beni.
Bir şeyler oldu. Şarjı bitti herhalde.
Well, that was unexpected, wasn't it? Now, well,
Daha güçlü deneklere ihtiyacım var diyor.
need stronger test subjects. Seeing as how I'm feeling generous, I'll give you this one for free. Knock me off, I dare you. End this. Pull the plug. Stop me once and for all.
Ne oldu?
<laughs> Oh, you're getting too predictable, Bats. Well, I'd love to stay and chat, but I have a party to organize.
Adam hapishaneyi ilmek ilmek işlemiş.
I've got guests flying in from all over Arkham. You'll see. <laughs>
Yine kaçtı. Maalesef yine kaçtı. Canım çok az kalmış.
Quick, get in here before more of them come.
Özel bir combo atışı aldım. Geliştirildi.
Batman, I'm over here!
Kapıyı açtı bana.
They came out of nowhere. I dragged Jerry in here. Powered up the gate. Must have passed out.
Joker went through that door. What's on the other side?
Joker bu kapıdan geçti. Diğer tarafta ne var diyor.
We call it extreme isolation. Only way in is via the transport system.
Open it!
Not a problem. I'll just need to call another cell. Okay. Something's wrong here.
Kapıyı açacak bana.
The main security loop is locked.
Having a little trouble up there?
Joker.
You were expecting maybe something?
Joker bize bir de canlı yayın yapıyor.
There's no escape, Joker.
Silly bat! I don't want to escape. I'm having way too much fun. I even have you here to keep a smile on my face.
Not for long.
Really?
Nasıl dalga geçiyor yavşak.
Ta-ta! Oh, I forgot to say. Just in case you were planning on following me, I've arranged a little insurance. Gordon is on his way to Harley.
Hapishane müdürü de bak bu adam kötüymüş.
Officer Bowles.
If I see you trying to follow me, he dies.
Kalleşmiş.
Harley's looking forward to it.
Adamın içeride adamı varmış ya.
Maybe I'll film it and post it on the internet. <laughs>
The transport system is down. Best I can do is open the door you came in. Sorry.
Evet arkadaşlar, bu görev bu kadardı.
I should go back to the holding cells. Boles wasn't too smart. He'll have left the
Birinci bölüm böyle olsun. Devamını getireceğim inşallah. Her gün yeni bir bölüm çekmeye çalışacağım. Siz de kanala abone olup beni destekleyebilirsiniz. Her gün yeni bir bölüm izlersiniz. Film tadında olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.